Çiftlik Sevdam'dan herkese merhabalar. Monstera Albo Half Moon'un nasıl toprakla tanıştıracağımın artık nihayet videosunu çekebiliyorum. Ağustos'un 15'inde elime ulaştı. Teşekkür ediyorum buradan tekrar Ütopik Garden'a. Son derece sağlıklı, gayet güzel bir çelik yolladı bana. Bakalım nasıl gelişecek konu. 25 Ağustos 2024 Half Moon Albo'mu suyun içerisinde tutuyorum. Siyahlıklar başladı. Aslında bu normalde Ütopik Garden'dan aldığım çeliğin kenarlarında bana kesim için yer bırakmış. Yeni bir yaprak vermek üzere o da güzel bir yolculuğa çıktı. Tüm bitkilerimde sık sık uyguladığım yöntemlerden bir tanesidir. Şu güzel kızımın köklenmeye başladığı haberiyle sizlerle yeniden beraberim. Ben neredeydim, nereye geldim, benim başıma şimdi ne geliyor? Evet, nazar etme ne olur, edin senin de olur. <laughs> Aşırı aşırısı mutlu mutlu bir şekilde yaşamaya devam ediyorum. Yüzlerce tür var evde efendim. Sahipleri aa bozuk bu deyip atarlarmış. Bu pek çok bitkide de yaşanabilecek bir şey bu albo denilen durum.